Sizlerle yarış oyununun devamını çekeceğiz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın rengini seçelim. Hatırlarsanız geçenki bölümde bu araba yapmıştım. Kırmızı renk daha iyi. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şeker diyarı gelmiş oyuna. Tema güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi hızla geliyoruz. Çarpmayalım şunlara. Tamam. Üçüncüyüz. Tamam, birinci olacağız. Evet, birinciyiz. Çarpmayalım çünkü birinci olmamız gerek. Tamam, birinci olduk. Güzel. Tamam. Şimdi arabamızı yükselti. Aa, çok para istiyor. Yükseltmek için çok para istiyor arkadaşlar. Çünkü bu kez daha fazla, bu daha güzel araba olduğu için daha fazla para istiyor. Tamam, burada uçalım şimdi. 270 basıyor bu galiba. Çarpmayalım o şeylere. Aha, adam sabote ettik. Tamam. Birinciyiz artık, en öndeyiz. Aa, 240'la gidiyor. Yanlış görmüşüm. Tamam. Şimdi yine yükselteceğiz arabayı. Çok yükseltme istiyor arkadaşlar. Yani 200 para falan istiyor arkadaşlar. Yükseltmek çok zor. Bir sonraki araba teklifi ne olacak arkadaşlar acaba? Şimdi hızla gidiyoruz. Arkadaşlar burası en sevdiğim yer. Şimdi burada rally yapa yapa gidelim. Hayır, çarpıyoruz. Her zaman bunlar bak. Tamam.
Hayda, altıncıyız. Tamam. Hoppa, şöyle bir drift. Neyse. Beşinci olduk ama drift ata ata girdik. Beşinciliğe. Tamam. Biraz daha para toplayıp şey alabiliriz arkadaşlar. 210 para toplayıp hızı daha fazla artırabiliriz. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Tamam. Tamam. Dördüncü oldum. Hızı arttırmam gerek arkadaşlar. Çok yavaş araba. Yani çok yavaş değil de küçümsemeyelim. Azıcık araba yavaş. Tamam, ikinciliği aldı elimizden adamlar. Hayır. Hayda. Hayda, kaybedeceğiz. Beşinci olduk. Aa, dördüncü olduk. Aa, iyi. 250 para. Şimdi daha hızlı oldu. Şimdi hızı full basalım. Full hızla gidelim. Arkadaşlar öyle yapacağım ki çarpmayalım. Çok dikkatli olmalıyız. Üçüncüyüz. Şuradan böyle rally yapa yapa gidersek kazanırız. Hayır lan. Neden çarpıyorum ben her zaman Allah'ım? Çarptım yine. Tamam, merak etmeyin. Birinci olmasam da dördüncü falan olacağım.
80 para. Hiçbir şey harcayamayacağım. Çünkü hepsi 200 istiyor. Şimdi hızlanalım. Şu an yavaş olmama bakmayın. Bir yere çarpmayınca birinci oluyorum. Ama şimdi nedense bir yere çarpıyorum. Oo, yandan geçtim. Şimdi oo, güzel. Son hızla gidelim. Hayır, adam beni itekliyor. Tamam. Full hızı fullleyelim. Evet, güzel. Harika. Şimdi boss az kaldı arkadaşlar. Aa, sonra teker gelecek. Yine daha oynamamız gerek. Çünkü para çok az. Şimdi full hızla gitmemiz gerek ki biz birinci olalım. Arkadaşlar şu hızlandırıcı galiba. Hayır, hızlandırıcı değil. Hayır, çarptık. Çarpmıştık, hayır. Bak her zaman çarpıyoruz ama bir şey olmaz. Zaten her zaman çarptığımızda dördüncü oluyoruz. Şeylere değmeyelim. Tamam, güzel. Beşinci de olsak iyi olur. Aha. Güzel. Hayda, beşinci olduk. Bir şey olmaz. Arabayı full yükseltelim şimdi. Tamam. Hız max oldu. Şimdi hızı fullleyelim. Hayır lan, her zaman oraya çarpıyorum. Nedense oraya çarpması geliyor. Yanlışlıkla oraya çarpıyorum. Araba çok kötü gidiyor. Merak etmeyin, bir şey olmaz. Şimdi aa, ikinci olduk. Güzel, ikinci olduk. Harika.
Arkadaşlar aslında 250 para gelmesi daha iyi çünkü arabayı yükseltebiliyoruz. Az kaldı. Sonra arabayı maxlayacağız arkadaşlar. Şimdi hızlanalım. Su park gelmiş yine arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar ışıklı ışıklı çok güzel ha. Şimdi aha değmeyelim değmeyelim. Birisi değdi, hata yaptı. Sahi bu Sonic'la mı gidiyor yoksa yavaş gidiyor? Sanki bana yavaş gidiyor gibi geliyor. Hoppa. Kıran kırana yarıştık arkadaşlar. Güzel. Şimdi boss geldi. Tamam. Hayda, paramız yok. Kafa kafaya Marcus ile 300 para, yani 500 paramız olabilir. Şu Marcus çok güzel arkadaşlar. Ya güzel boss. Hızı full yap. Arkadaşlar son gücümle basıyorum ekrana. Hoppa. Neden bu hızlanmadı? Aa, hızlandı. Hayır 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 hayır. Az kalsın yanıyordum. Az kalsın yanıyordum arkadaşlar. Hayır bak şunlar değmeyelim. Yanımızdan geçti lazerler. Hayır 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 hayır. Oo güzel. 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 Aha. Doğru öne geçemiyoruz ama yine de güzel sürüyoruz. Boss'un sadece azıcık arkasındayız. Hayda boss oralardaysaydı şu anda öne... Oo, arabası değdi. Güzel. Şimdi en öndeyiz. Hayır hayır değme değme. Değme değme değme. Tamam. Tamam. Artık son bir şey kaldı. Evet. Evet. Sanki boss benim arkadaşlar. Tamam geçtik. Oh az kalsın. Geçemiyorduk. Güzel. 500 para. Şimdi Pepe. Pepe geliyor.
Bir tane şey kaldı arkadaşlar. Onu da yapabilirsek güzel olur. Oo, yandan geçti. Hızlanıyoruz. Şimdi hepsini öteceğim. Oha, 7. Nasıl yani? Yedincilik de mi oldu şimdi? Çarpıyorduk az kalsın. Oğlum ne yapıyorsun? Birinciyiz. Uuu. Güzel. Şimdi artık daha da zorlaşacak arkadaşlar. Bossları yendikçe daha fazla zorlaşıyor. Şimdi araba sonra daha da güçlenecek. Bekleyin arkadaşlar, şu garajda bir şey olmalı. Şurada tekerler kısmında hangisi daha güzel? Bu güzel arkadaşlar. Zaten bir şey olmuyor arabaya. Bir etkisi olmuyor istatistiklere baktığımızda. Tamam. Sarı yerlerde, ooo. Sarı yerlerden geçelim diyordum. Az kalsın çarpıyorduk. Artık yarış daha iyi yarışıyorum. Şimdi arabayı yükselttikten sonra daha iyi güzel yarışabileceğim. Hayda, birinci oldular zaten. Neyse. 95 para, artık arabayı yükseltebiliriz. Tamam, sıfır paramız kaldı, bir şey olmaz. Tamam. Uuu, oha. Güzel. Harika lan. Güzel oldu arabamız. Ayrıca arkadaşlar daha da başka haritalar geliyor. Ya haritalar başka başka olmasını çok seviyorum çünkü haritalar yani bana bir güzel geliyor. İnşallah 8. yoktur ya bu yarışlarda. Tamam. Şunu da bir geçersek. Şuradan bir çarparsam şuna. Oo, güzel. Arkada kaldı. Hayır.
Üçüncüyüm. Şu birinci olan da sabote edersek birinci olduk. Ama hemen ümitlenmemek gerekir. Bazen kaybedebiliriz. Uuu, güzel. Hepsini devirdim. Uuu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.